Muhakemat 1. Makale 11. Mukaddeme 5. İltizamı hilaf ve taassubu barit ve meylü't tefevvuk ve hissi taraftarlık ve vehmini bir asla irca ile kendine özür göstermek, arzusuna muvafık olan zayıf şeyleri kavi görmek ve gayrın tenkisiyle kendi kemalini göstermek ve gayrı tekzip veya tadlil etmekle kendi sıdk ve istikametini ilan etmek gibi sefil ve süfli emirlerin menşei olan hubbu nefis ile böyle makamlarda mugalata ederek çok bahaneler, çok bahaneler bulabilir. İntizamı hilaf, iltizamı hilaf, haklı haksız her şeye muhalefet etme hastalığı. Olgun bir insan her şey değil, haksızlığa ve batıla muhalefet eder. Taassubu barit, soğuk taklitçilik hastalığıdır. Bir şeye körü körüne delil ve ispat olmadan tabi olmak taassuptur ve bu manevi bir hastalıktır. Meylüt tefevvuk, insanlara üstünlük kurma hastalığıdır. Bu duygu çok tehlikeli olup insanı gurur ve kibre sürükler. Hissi taraftarlık, tarafgirlik hastalığıdır ki insan daima delil ve ispatlar ışığında hakka tarafgir olmalıdır. Yoksa delil ve ispat olmadan sırf hissi bir saik ile tarafgirlik sergilemek doğru bir davranış değildir. Vehmini bir asla irca ile kendine özür göstermek, insan mesnedi ve delili olmayan kuruntu ve vehimlerini bir hakikat ve asılmış gibi görüp sonra kendini o konuda haklı ve mazur göstermesi doğru değildir. Arzusuna muvafık olan zayıf şeyleri kavi görmek, bir şeyi haklı ve kuvvetli görmek için kendi arzu ve isteğine uygun görmeyi yeterli görme hastalığıdır. Yani keyfime uyanı haklı ve kuvvetli, uymayanı haksız ve zayıf görme marazıdır. Halbuki bir şeyin kuvvetli olmasının ölçüsü insanın keyfi ve arzusu değil, hak olmasıdır. Gayrın tenkisiyle kendi kemalini göstermek ve gayrı tekzip ve ya tadlil etmekle kendi sıdk ve istikametini ilan etmek, kendi kemalini göstermek için başkalarını eksik göstermek, kendi doğruluğunu ispat etmek için başkalarını yalancı ilan etmek, kendini istikamet üzere göstermek için başkalarını sapkınlık ile itham etmek insafsız ve adi bir yaklaşım tarzıdır. Halbuki başkalarını suçlamadan, itham etmeden de insan kemalini, doğruluk ve istikametini gösterebilir gibi sefil ve süfli emirlerin menşei olan hubbu nefis ile böyle makamlarda mugalata ederek çok bahaneler bulabilir. Yukarıda ki manevi arıza ve hastalıkların hepsinin insanın nefis sevgisi ve nefis düşkünlüğünden tevellüt ettiği açıktır.